Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. PUBG Mobile'deki ilk videom olacak arkadaşlar bu. Rahat bir şekilde donmadan etmeden oynayacağız arkadaşlar hayırlısıyla. Şimdi oyunumuz açılsın. Hemen oyunumuza geçeceğiz. Bu arada video 10 dakika olacak. Çünkü 10 dakikanın üstünde olursa video kendi kendine kapanıyor. O yüzden yani biraz kısa oynamaya çalışacağım. Ama yani 10, 11 dakika falan da olabilir. Çünkü 11 dakikada tam kapanmıyor. Arkadaşlar. Hop, tamamdır. Bu arada arkadaşlar grafikleri gerçekçi ayara çevirdim. Daha rahat, böyle daha güzel oluyor bakın. Hatta kontrollerden size gösterebilirim. Grafiklerde. <coughs> Bakın gerçekçi ayarlayacağım. Onun gerçekçi de değilmiş lan. Gerçekçi. Hop, tamamdır. Gerçekçiyi daha çok seviyorum. Daha güzel etkileri var. Ya dur bir dakika. Kontroller diyelim. Özelleştir diyelim.
Beni takip et.
Lan birileri var oğlum.
Tamam. Da.
Abo.
Sen nerelisin?
Hop, bak. Dur şurayı kapatayım da. Sonuçta hiçbir arkadaşım değil. Boş ver, kendi halimize oynayalım. Biz hemen buraya bir yere atlayacağım. Daha iyi uygun yerler burası. Burada adam pek fazla, pek fazla demedim de. Ben ağzıma ederler benim ona göre. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada Titanların Savaşı diye bir bot var. Onun da gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin lütfen. PUBG videolarının daha fazlası için ve Titanların Savaşı için indirmeye çalışacağım o modu, Titanların Savaşı'nı. İnmezse artık klasik veya arenada falan oynarız. Ağır silah falan, standart PUBG modlar. PUBG modlar arkadaşlar bunlar yani. Aa bug oldu valla. Aa, bak olmamış lan. O duvardaki şeyler gözükmemiş ya. Şimdi başlayalım bakalım oyunumuza hayırlısı. Bismillah. Oh, bunlar güzel aletler. Yani sırt çantası iyi de ikinci seviye lazım. İkinci seviye daha iyi bence. Aga bu evden de hiçbir şey çıkmadı bak. Şimdi aşağı insem benim ağzıma ederler onlar. Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah Allah Allah. Allah, kapı var, kapı var. Oh, çok şükür. O levye. Oo, tabanca çok iyi. Tamam, iyi iyi. Tabanca olması çok iyi bence. Hop, tabancayı seçeyim de. Ananın evladı, korktum lan. Ay şerefsiz. Korktum ya. Al lan al lan.
PUBG prosuyum oğlum ben PUBG. Oh. Neymiş bu? Scar'la çıktı. Oh, Scar. Ne güzel lan. Kuşanıldı.
Ali, Ali, Ali.
Lazım olmayan eşyalarım bakayım. Yok, tamam. Hepsi lazımmış bize. Of, çok iyi ya. Silahımız da oldu. Nasıl? Aa, ana. Bu nasıl silah lan? Pompalının çakması şeklinde. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum. Ha, tamam lan. Nereden ateş ediyorsunuz? Hayırdır babalar? Allah'ıma gördüm arabayı. Oraya doğru gideceğim şimdi. Hop. Hop bam. Hop bam. Koş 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 koş. Koş anasını, koş babasını.
Yoksa.
Aha şerefsizi gördüm. Ha şerefsize bak sen. Beni bir yerden sıkacak ama. Sür sür sür. Bak. Nereden gideceğiz? Tersine dönmemiz gerek muhtemelen. Hoppa. Bu alanlarda niye arabalar ya? Şuradan. Aha. Of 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 of. Uy Allah. Lan Allah'ım. Ana şuraya doğru gideceğiz lan.
Tamam dedim, ben de şey dedim.
Of, koş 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 koş, git git git. Hop bam, işte bu. Hop hop hop, of of. Tamam. Şuradan bir yerde duralım şimdi. Ay, ne olmuş lan buralara? Of of, çok iyi. Ne olmuş oğlum buralara? Şöyle bakalım. Şöyle şey gelmiş mi lan? Buna da dürbün gelmiş. Hop iyi. Neymiş? Ha, bu mu? Gerek yok. Neyse ya, biz gitmeye devam edelim ya o zaman. Arkadaşlar. Hop diyelim. Hop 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 hop, biraz geri. Hop. Şuradan doğru yola koyalım. Arkadaşlarımın olduğu yere doğru yol. Hop.
Bugün
Bir bakayım şunlar sohbette ne diyorlar. Hop. Uy uy. Çok iyi.
Yeteri kadar ulaşacağız şimdi.
Aynen.
Anne. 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 Anne.
Aynen.
Rica etsem öbür odaya gidebilir misin ya?
Aldık.
Burada video çekmeye çalışıyorum da. Ama istersen gitme yani.
Ne kasıyor?
Ya anne ya, video çekiyorum diyorum sana.
Lan Arabi vurdun Arabi.
Ne diyorsunuz oğlum? <laughs> Allah'ıma var ya, çete açar sülalenizi bitirene kadar söverim ha. Buna göre.
Lan bomba at içeri, bomba bomba bombam var mı içeri, at bombayı.
Bomba ke.
Ben diğer odaya baksana belki adam orada.
Allah ya. Ya Allah. Allah'ım. Çık çık arabadan çık oğlum, bu ne lan? Lan çık çık.
Asla.
Ne şerefsiz bu oyunda çıktın sen ya. Allah Allah. Hop hop hop. Hadi gidelim bakalım.
Ali şu bir tarafa geçsene oğlum öbür odaya.
Tamam anne ya.
Ben hemen şu içerisine.
Arkadaşlar şimdi biraz sonra videoyu kapatırım ben.
Ben eve
Muhtemelen bu odada değil. Bu oda en uygunu bence. Çocuk odası benim odam. Aha videonun dakika olmuş. Tam 10, 12 dakika falan olduğu zaman kapatırım videoyu. Allah'ıma bu alana bomba geliyor. Bomba yağmuru geliyor. Eve gireyim ben bir tane. Bu neymiş? Bok gibi silah var anasını satayım. Bu arada arkadaşlar Titanların Savaşı modunu çok oynamak istiyorum. Yani o modu indirmeye çalışıyorum ama bir türlü inmedi. O mod nasıl iner yorumlarda yazın. Hop, hop. Allah. Dur bir dakika. Gerçekçi grafikler. Gerçekçi grafikler. Bu şekilde oynamayı denesem çok boktan olurmuş yani. Oy oy anasını, vay anasını vay. Oy etrafı bombalıyorlar. Allah etrafı bombalıyorlar. Bakın şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Selamun aleyküm kardeşler.
Hop. Hop. Arkadaşlar bir şey dedim de umarım cevap verir ya. Ana tek benle bir tane Türk kardeş kalmışız.
O adam ben öldüm. Aha orada da benim.
Selamun aleyküm. Ya bu nasıl? Bu Türk.
Ha Sadık girdi. Sadık. Az daha bekleseydin ya, öyle girseydin. Lan Sadık'ı vuruyorlar.
Ya bunların hiç umurumda değil ha. Allah'ıma ben bunları döverim ha. Birader siz kimsiniz bana cevap vermiyorsunuz ya, Allah Allah. Neyse Allah'tan ses var.
Lan Sadık'ı nereden gördüler?
Ulan ben yapacağımı bilirim. Demek siz takım arkadaşınızla konuşmuyorsunuz he.
Lan Sadık mikrofonunu açsana.
Vay sizi şerefsizler vay.
Drop shot atayım mı?
Umarım videodan telif yemem ya, küfür ettim.
Ha, drop shot açacak. At at bakayım.
PUBG videolarının devamı için arkadaşlar bu videoya tamı tamına 10 like gelsin dediğim gibi aynen.
Sadık
Bakın şimdi şuraya bir yere bomba atayım da tepkileri ne olacak.
Bak Caner öldü.
Için.
Enemies ahead!
Ne ölmesi be ya?
Selamun aleyküm.
Lan adam orada görünüyor musun? Lan adam yere yatmış.
Allah'ım ya. Bakalım adamlar nerede?
Oy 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 oy.
Oha.
Tamam arkadaşlar videonun 11 dakika olmuş. 3 dakikada oynayacağım. Şimdi ben. De bu video bence hiç hevesli olmadı ya.
3
Hani
Tamam lobi.
şöyle bir bakalım etrafımıza. Bu ne lan? Adam mı oğlum o? O adam değil. Oğlum yeter lan. Sinirden bombayı atıyorum ha. Şimdi bir tane takım arkadaşımın yanına gideyim mi? Ben onlara yapacağım biliyorum. Aha arabamı da gördüm. Allah'ıma bir tanesinin yanına gideyim. Allah'ıma gerizekalılar ölmüş. Yemin ederim ölmüşler. Ulan vay. Anasını var ya.
Şimdi küfür etmem izin vermeyeceğim. Küfür etmeyeceğim Alican. Hadi küfür etme Alican. Allah'a. Allah attım lan. Hadi bakalım şu şeylerimizi de harcayak da videoyu kapatayım ben. Biraz keyifli video olsun be. Oh şöyle. Arkadaşlarım da öldü. Oh. Şimdi de hop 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 hop. Dumanların arasından geçtik. Bir yanımızda ölüm. Bir yanımızda araba nerede kayboldu lan? Oğlum araba nereye gitti? Lan araba gitti. Allah çarpsın araba yok. Allah'ıma Kur'an'ıma arabayı götürmüşler lan. Ağzınıza tüküreyim sizin ben var ya. Yedi ciddinizi, ananızı, avradınızı, babasınızı, dedenizi, ninenizi. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sadece 18 yaş ve üzeri için yapacağım. Çünkü küfür var videoda. O yüzden yani. Ananızı ben dikeyim var ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü PUBG videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Ananızı ben, babanızı ben, babanızı, dedenizi, ninenizi. Oh tamam, hevesimi aldım. Hadi görüşürüz.